İçerisinde bulunduğumuz bu zorlu süreçte bize en fazla moral ve motivasyonu sağlayacak, bizi hedefe kitleyecek olan şu hususları lütfen birbirimize, ruhi ve maneviyat noktasında birbirimize devamlı hatırlatalım. Şimdi hangi tıpçıyı, hangi bilim adamını dinlesek herkes bize mutlaka diyor ki ne yapın yapın, bağışıklık sisteminizi aktifleştirin. Bağışıklık sisteminizi aktifleştirecek yiyecekler tüketin, bol sıvı tüketin tavsiyesinde bulunuyor. Bir de bizim ruhi ve maneviyat, sosyal bağışıklık sistemimizi, sistemimizi de aktifleştirecek ve bizim manevi dünyamızı da güçlendirecek bağışıklık sistemlerimiz var. Şunu özellikle ifade edelim ki dünyada Müslümana gam ve keder yok kıymetli dostlar. Müslümana gam ve keder yok. Mümin daima güçlü ve kuvvetli olacak. Neden? Çünkü bizim Allah'ımız var. Görüyor, biliyor, duyuyor ve her şeyden öte her şeye kadir ve mutlak olan Allah'ımız var. Bunu hiçbir zaman için unutmayalım ve bizim için en büyük ilham kaynağı budur. Bizim her şeyden öte, her şeye kadiri ve mutlak olan Allah'ımız var. Ondan dolayı her şeyden güçlüyüz.